Bu durum benim hiç hoşuma gitmedi.
Neden?
Ortalık çok fazla sakin. Böyle sakinlikleri sevmiyorum.
Engin. Sana bilgi işlemden doğru adresi verdiklerine emin misin?
Eminim amirim.
Nerede oğlum o zaman bunlar?
Sofya'yı bu deponun içinde tutuyor olsalar bile çoktan birilerinin bizi karşılamış olması gerekmez miydi?
Esra arıyor.
Başkomiserim çabuk çıkın oradan. Sizi pusuya düşürdüler.
Amirim pusu var.
Başkomiserim. Alo başkomiserim. Allah kahretsin.
Sen de onların tarafındasın değil mi? Hadi itiraf et. Bu gece bizi tuzağa sen düşürdün değil mi?
Ertan, sakin ol. Bırak, önce anlatsın her şeyi.
Doğru. Bir saat öncesine kadar tüm emirleri Nevzat Müdür'den alıyordum. Ve onun adamıydım. Ama size karşı yapılan şeyleri izlerken içim hiç rahat değildi. Nevzat Müdür Engin'in masasına dinleme böceği yerleştirmişti. İkinizin de Yavuz Amir'le bağlantıda olduğunuzu öğrenince dördünüz için ölüm emri verip sizi buraya yönlendirdi. Ve sonunda aynı ölüm emrini benim için de verince artık onun asker olmaktan vazgeçtim. Sizin tarafınıza geçmeye karar verdim. Tabii beni kabul ederseniz.
Peki Sofya'yı tuttukları asıl yeri biliyor musun?
Biliyorum.
Nevzat burada olanlardan haberdar olmadan hemen bizi oraya götür. Yalnız yine bize oyun oynamaya kalkarsan kimseye bırakmam, kendim gebertirim seni.
Yok amirim. Artık oyun bitti.
Hadi acele edelim.